Merhaba abi, ben Alp.
Ve ben Arda. Headshot.
Yorumlarında çok güzel bir şey gördüm. Beni her daim takip ediyormuşsun. Ali de beni savundu. Abi inanılmaz bir şey oldu.
Bir elin var, iki elin headshot'ı var. Headshot.
Çok çok güzel bir şey oldu abi. Çok güzel. Çok güzel. Ama çok güzel bir şey oldu ama söyleyemem, sır.
Abi kafası
Bize gelince söylerim abi. Abi çok mutlu oldum böyle. Hemen şey demişsin.
Headshot.
Bir seri yapmıyorum ama abi.
Headshot demişsin.
Abi sana bir şey söyleyeceğim. Dördüncü abonemi araştırabilir misin veya araştırma. Bekirhan'la Kerem olmuştur. Yani bir kişi üçüncü abonen hayranım sayılmaz ama ben onun hayranıyım daha çok.
Ben headshot.
Abi sana bayılıyorum. İnşallah seninle birlikte video çekeriz abi.
Headshot.
Allah bizi birbirimizden ayırmasın. Bay bay.
Headshot.